Bir annenin feryadı bu. Yüreği yangın yeri çünkü biricik evladı sekiz yaşındaki Varol babası tarafından kaçırıldı. Bayramı zehr olan anneler gününü bile boynu bükük geçiren anne, şimdi eski eşinin tehditleri karşısında bir yardım bekliyor. Ve elbette yavrusuna kavuşmayı.
Sen benim her şeyimsin. Tek istediğim oğlumu istiyorum. Geri başka bir şey istemiyorum.
Burcu Siyahkaş için ne saatler ne de günler geçiyor. Biricik evladı Varol'u boşandığı kocası tarafından kaçırıldığı günden beri hayatı alt üst oldu. Bir umut evladı geri getirilir diye bekledi ama geçen sadece zaman oldu.
Ellerimle gönderdim. Bir daha da hiçbir şekilde ne sesini duyabildim ne kendisini görebildim. Benim istediğim sadece çocuğuma kavuşmak. Başka bir şey istemiyorum.
Burcu Siyahkaş için kabus dolu günler bundan yaklaşık bir ay önce başladı. Boşandığı eşi hafta sonu eve geldi ve sekiz yaşındaki evlatları Varol'u yanına aldı. Akşam getireceğini söyledi ancak o gündür bugündür çocuktan haber yok. Talihsiz anne de gözyaşları içinde evladını aramaya devam ediyor. yedi yıllık evlilik iki sene önce bitti. Boşandılar boşanmasına ama eski kocası iddiasına göre talihsiz kadının peşini bırakmadı. Son olarak da sekiz yaşındaki Varol'u alıp götürdü.
Sesini dahi duyamıyorum. Ne yiyor, ne içiyor, kimle, nerede uyuyor hiçbir bilgim yok.
Burcu Siyahkaş evladını kaçıran o adamla en son iki hafta önce telefonla görüştü. İddiasına göre telefonda yine ölümle tehdit edildi.
Sürekli hem beni, oğlumu, ailemi sürekli ölümle tehdit ediyor.
Hakkında açılan o şikayetleri geri çekmezse evladını bir kez daha göremeyeceğini tehditler savurarak telefonda anlattı. Volkan Kıvılcım eski eşine oğlunun fotoğrafını üzerine tehdit mesajı yazarak gönderdi. Sonra da telefonunu kapattı. Bir daha kendisine ulaşan olmadı.
Kesin biri ona yataklık ediyor, yardım ediyor.
Evladınızı kaçırdı, bir başkası sizin evladınızı evinde tutuyorsa o da suç işliyor.
O da suçlu. Onun da en ağır cezasını almasını istiyorum.
Anne sekiz yaşındaki evladı Varol Kıvılcım için bundan yaklaşık bir ay önce bir koruma kararı da aldırdı. Ancak bu koruma kararının altında çocuğun babayla görüşmesine yasak çıkmadı. İşte bu yüzden anne evladını görüş günü o adama teslim etti.
Benim tek istediğim oğlumu istiyorum. Geri başka bir şey istemiyorum. Buradan İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya lütfen bana yardım etsinler. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum ama bir türlü çocuğuma ulaşamıyorum.